Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle bırakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Hmm. Resmen böyle yüce dağ gibi başınızda bulutlar, bunu söyleyeyim. Ee, yani ilk gördüğüm o. Ama e, inşallah, hani derler ya, dağ başı dumansız, insan başı da ım, sorunsuz, sıkıntısız olmaz diye, ama inşallah bu dumanlar böyle dağılacak başınızdan. İlk bunu gördüm, bunu söylemek istedim. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim bakın. Bir yolculuk, dipte bir yolculuk var. Sanki böyle bir şeye öfkelenmiş, kızmışsınız ve bir yeri terk etmeye çalışıyorsunuz. Dip budur. Yani geçmişten kaçış gibidir. Anladınız mı? Yani böyle hemen şöyle çantamı yapayım, valizimi alayım, hemen çıkayım gideyim. Artık bir tartışmam oldu, bir şeyim oldu bilmiyorum ama uzun bir yolculuk var gibi gözüküyor burada. İnşallah öyle bir şey değildir. Bir bunalma, bir sıkılma olayıdır, kavga olayı değildir arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bakın sanki elinizde bir anahtar var. Yani sanki bu anahtar ama karşınızda da bir insan var, elinize tutuşturulmuş gibi diyebilirim. Yani bu anahtar sanki ya sana bir fırsat ya da ya işte e, bilemiyorum, hani bir sebepten bir nedenden dolayı belki sizin sorununu çözeceğiniz bir olay olabilir. Yani burada bir fırsat gibi de bunu değerlendirebilirsiniz. Çünkü size verilen bir anahtar bu sevgili arkadaşlarım. Evet, burada şöyle söyleyeyim size. Bakın bir bayan var ama böyle yani oturmuş kalmış sanki böyle, anladınız mı? Yani sanki böyle hani onu çok üzmüşler. Üstü çok çünkü böyle karışık duruyor insanlar var. Sanki onu çok yıpratmışlar bu hayatta. Çok üzmüşler, çok yorulmuş gibi. Yani bazı bazı sorunları, hani burada böyle açık ve kapalı yollar var. Evet ya, ben bazılarını hallettim, bazı sorunlarımı hallettim. Ama sonra e, bu sorunların sona geldiğini düşünürken yani orada bir noktada kapanma oluyor. Yani tekrardan sanki aynı şey tekrarlanıyor. Aynı sorunlar onun üstüne geliyor gibi. Yani buradan e, hayattan, anladın mı? Yaşadığı ortamdan sanki böyle zerre kadar zevk alamıyor gibi diyebilirim. Yani burada Tekrar tekrar aynı olayı, aynı üzüntüyü yaşıyor gibi diyebilirim. Ama inşallah e, açık yolları da var. Zaman içinde bu sıkıntılarını arkada bırakır. Yani e, sanki bir el yukarıya doğru, bir el aşağı doğru. Hani çaresizim, ne yapacağım bilmiyorum der gibi. Hani dua ediyor, inşallah duaları kabul olur. Yani burada sanki acının ona nefes aldırmadığını düşünüyor gibi. Hayatım sanki böyle e, bir açık bir kapalı yollar olduğu için sanki hayatı onun elinden alınmış gibi. Yani hiçbir şeye izin yokmuş gibi, çok şeye sabrediyor gibi. Yani burada sürekli bir mücadele, bir düzlüğe çıkma dedim ya, hani bazı şeylerin sona geldiğini, evet hallettik, bu sorunu hallettik deyip ama tekrardan aynı sorunların başlaması gibi bir olay oluyor sanki. Hani burada şey vardır yani, böyle havlu atarsın. Hani ben pes ettim der gibi sanki böyle, anladınız mı? Sanki havlu atar gibi e, artık olacağına varsın dediğiniz bir durum sanki sevgili arkadaşlarım. Evet e, sevgili dostlarım, bakın burada e, şöyle söyleyeyim. Bir çocuk, bir kadın var. Uzakta da bir erkek var. Ama arada bir bağlantı var ama sanki kadın bu bağlantıyı kurmaya çalışıyor. Tel onun tarafından gidiyor. Sanki hani böyle, hani şöyle diyeyim, bir çocuğun vardır. E, ayrılmışsınızdır. Görüştürmeye çalışırsın, ararsın, konuşturursun ama adam daha sonrasında sorumluluklarını almıyor belki. Anladın mı? Ya da bunu bir erkek olarak düşünün. E, o da olabilir. Çocuğu eşinin yanındadır. Hani böyle e, elinden geleni yapar ama hala böyle ulaşamaz, görüşemez gibi. Yani burada bir kopukluk var gibi diyebilirim. Hani böyle bir çocuk, bir aile, bir kopukluk var gibi sanki sevgili dostlarım. Yani burada üst tarafta böyle küçük küçük yan duran kalpler var. Sanki böyle birbirlerine olan kırgınlıkları, kızgınlıkları, hani böyle çocukla bir bağ kurma çalışması var sanki burada sevgili arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, burada da bir aynanın önünde duruyorsunuz. Ama e, sanki böyle aynanın önü genellikle bana yüzleşme, güzellik bunu söyler. Ama aynanın üstünde böyle e, yani oradaki amblemleri gördüğüm zaman sanki geriye bakış gibi de görürüm. Hani dünü geri getirme gibi. Keşke olmasaydı, keşke bu hata olmasaydı, keşke bugünümüzde bunu yaşamasaydık gibi, anladınız mı? Yani sanki böyle yaşanıp biten, dağılmış şeylerin sanki arkasından sızlanan birisi var gibi. Hani Kendini bu konuda yıpratıyor gibi. Çünkü amblemler bana onu söylüyor. Aynanın karşısında sanki bazı şeyleri hani e, dünü geri getirmeye çabalayan birisi gibi. Artık dediğim gibi bir hata mı var? E, yani burada yoksa geçmişle ilgili sevgiyi, aşkı yani böyle hmm, savurmuş, anladınız mı? Yani böyle e, zamanında kıymetini bilememiş, değmeyecek insanlar için yola çıkmış. Belki haksızlık yapmaması gereken bir kişiye haksızlık yapmış. Yani burada resmen böyle e, bir acı var gibi. Hani e, keşkeler vardır ya. Keşke öyle olmasaydı. Keşke böyle olmasaydı. Hani ama e, o keşkeler artık e, aynanın önünde de dursan, yüzleşsen de, geriye dönsen de, dönmeye çalışsan da ama dünü getiremezsin. Yani burada artık ne olursa olsun önüne bakman gerekiyor. Önüne adım atman gerekiyor. O acıların içinde kalmışsın. Hep bir keşkedesin. Yani bu aşkla ilgili olabilir, aileyle ilgili olabilir, çocuklarınızla ilgili olabilir ama hep bir keşkesin. Artık bir öne adım atman gerekiyor. Anladın mı? Yani evet ben öne adım atmak istiyorum ama benim hala sorumluluklarım var. İşte ben hala bir şekilde bir şey yapamıyorum gibi ama burada sen bir adım atarsan hani beni seven benimle gelsin gibi. Anladınız mı? O sarmaldan çıkmanız gerekiyor. Çünkü artık o noktada kalmışsınız. O keşke noktasında, o kendinizi e, suçlama noktasında kalmış gibisiniz. Hani artık bu keşkeleri arkaya atmanız, arkaya bırakmanız gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir şöyle söyleyeyim. Sanki bir yedi rakam var ama yedi rakamı öyle bir olayın kenarında duruyor ki sanki böyle yedi yıl önce, yedi ay önce, yedi gün önce bilemiyorum, öyle bir olay yaşamışsınız ki orada böyle bir yalnız kalmışsınız. Yani bir yalnızlık olmuş gibi ama o kadar da büyük üstte sorumluluklar var ki yani yalnız kalıp da Aa, ben kafamı dinledim gibi bir şey değil. O sorumluluğun altına girmişsin. Artık iş mi, aile mi bilmiyorum ama hala bugüne kadar sanki o sorumluluklarla uğraşıyorsun gibi. Yani hala bir nefes alamamışsın gibi. Yani hala bir şeyleri oturtamamışsın gibi. Yani burada e, düşünüyorsun, belki bir çıkış yolu arıyorsun, belki şu anda işsizsin. E, bilemiyorum, kadınsındır, erkeksindir ama yani orada bir, bir noktada kendine vazgeçişlerin var. Anladın mı? Çalışmışsın, çabalamışsın, bir şeyler olmuş ama hala istediğin noktada değilsin. Maddiyat olarak istediğin nokta değilsin, noktada değilsin. Yani kendine bir yol, bir iz açmaya çalışıyorsun burada ama e, yani burada hmm, Hala da suçladığın birileri var gibi senin. Yani burada sen onları suçlayarak bir noktaya varamazsın. Artık olan olmuş. Demek ki senin hayatını altını üstüne getiren bir olay olmuş burada. Ama artık yani bu üst tarafta gördüğüm amblemlerde sanki maddiyatla da ilgili, işsizlikle de ilgili. Hani bir şeyleri yoluna oturtmaya çalışıyorsun. Aileyle de ilgili. Yani burada artık e, ileri gitmen gerekiyor. Anladın mı? Bazı konuları halletmen gerekiyor. Vazgeçiyorsun. Hani sanki böyle sırtını birine dayamış gibisin. Hani böyle bir ayağa kalkman gerekiyor. Senin de istemen gerekiyor. Bazı şeyler, evet, sorumluluklar, her şey var. Yorulmuşsun, bıkmışsın, borç ödemişsin, harç ödemişsin. İşte aileyi toplamışsın, belki çocuklarına baktın, belki öyle bir ilişkiden çıktın ki seni sıfıra düşürdü. Evet, hepsine tamam ama artık yani bu vazgeçişi bırakman gerekiyor. Yani burada artık e, senin kapıların, yolların açılıyor. Yani burada e, tekrardan bir ayağa kalkma noktanın olması lazım. Tekrardan ayağa kalkmalısın. Yoksa en büyük zararı sen kendine vereceksin. Anladın mı? Şöyle yani rahatsızlanabilirsin. Başın ağrır, miden ağrır, işte olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ama şöyle bir sirkelen ve ayağa kalk. Yani artık olma zamanı geçmiş, gelmiş. E, kendine acımaktan vazgeç. Kendine acımaktan vazgeç. Ne olduysa oldu. Battın mı, bitti mi, gitti mi? E, hayatından mı gitti? Bilmiyorum, işte emek verdiklerinden körlük mü etti? Her şey olabilir. Her şey olabilir. Bu hayatta her şey olabilir. Ama e, böyle dediğim gibi bir sirkelenip tekrardan anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmalısın. Yani senin kapın, önün, şansın açık ve büyük. Tekrardan bir yerden başlaman gerekiyor. Yani bunun için e, zaten önce kendine güvenmen gerekiyor. Kendine güvenmen gerekiyor ki bunu başarabilesin. Senin ümitlerin, umutların hepsi yani artık yerle bir olmuş. Tekrardan ne yapıyoruz? Bunları toparlıyoruz. Tekrardan bir ayağa kalkıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada yanlamasına duran, ortadan böyle bölüp geçmiş bir kalp var. Sanki böyle asla affetmeyeceğim dediğiniz biri var. Yani sanki senin aşkını, ömrüne, sana, hanene, yuvana eziyet etmiş. Yani burada büyük bir aşk acı yaş- aşk acısı yaşıyorsun ve affedemiyorsun. Yani asla da affetmem dediğin. Ee, ama nedense bunu söylerken yukarıya doğru bir bakışın da var yani. Gelse kapıyı da açacaksın. E nasıl oluyor bu şimdi? Yani affetmem diyorsun, kırgınsın, kızgınsın ama e, yani sanki yaşadığın acıdan onun iyi günlerini almaya çalışıyorsun. İyi dönemlerini almaya çalışıyorsun. Ya bu seni aramıyorsa, sormuyorsa, gittiyse, değer vermiyorsa, yani sen bir vazo değilsin, saksı değilsin, senin de duyguların var. Yani bu eğer senin yaptıklarının kıymetini bilmiyorsa, senin kalbini, yüreğini paramparça ettiyse bırakın gitsin. Yani orada hala gözyaşı döküyorsun onun için. Yani artık Bir göbek bağını kesmen gerekiyor, anladın mı? Yani burada sana kalp böyle yanlamasına gittiğine göre ya kapıyı vurdu çıktı gitti ya seni aldattı, anladın mı? Ya bir şeylere şahit oldun. Hala inkar ediyor olabilir. Hala inkar ediyor olabilir, olabilir yani. Ama burada senin böyle ikiye bölmüş yukarıdan kalbini. Yani burada e, bilmiyorum senin bu kadar sevgini hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Artık tabii ki abla unutamıyorum diyebilirsin. Olabilir, olabilir yani. Evet, burada da bir yükselme görüyorum. Şöyle söyleyeyim, işiyle ilgili, terfisiyle ilgili, hayatıyla ilgili böyle bir yükselme var. Ama bir yerden de bir kaçış var, gitmek istiyor gibi. Anladınız mı? Yani burada adımları var çünkü adımlar var, yükselme var. Olduğum yerden yükselip bir yere mi gitmek, yoksa yurt dışı işine mi gitmek? Yani ya da bilmiyorum, sevmediğin bir ortamdasın, oradan mı bir kaçışın var? Ama burada bir güçlenme, bir yükselme olacak. Ondan sonra o adım atacaksın. Ondan sonra o adımlarla e, hem yükselme olacak hem de yani e, adımları gördüğüm için kaçış noktası diyorum ama sen yolunu yönünü ayarladıktan sonra, yani yurt dışı işin varsa da, yükselmese de, terfiyse de, atamaysa da ondan sonra olacak bunlar. Yani burada e, bir yükselme gördüm. İnşallah e, hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada böyle telefona doğru bakan birisi var. Burada bir telefon var. Kocaman telsiz gibi de çıkmış böyle. Gözünün ucuyla bakan birisi var. Sanki burada bir haber bekliyor. Yani e, yolunu önünü çizmek için beklediğim bir haber var. Artık aşkınla mı ilgili, işinle mi ilgili bilmiyorum ama bir haber var. Ama karşı taraf boş, şu anda boş. Beklediğin bu haberin oluşması için sanki biraz daha zaman var. Artık bilmiyorum bir işle mi ilgili, aşkla mı ilgili, küsen biriyle mi ilgili, özlediğin biriyle mi ilgili ama sen gözlüyorsun. O da lay lay lomda ya da iş haberi, yani dosyalar daha altta diyebilirim. Biraz da zamanı ve süresi var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle göstereyim. Hane içi gayet güzel gördüm. Biraz dalgalanma var. Birinin arkasını dönmüş ama burada yine de açılmaya başlamış. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Sevgili dostlarım, bakın burada elinde keser olan biri var. Keser hep kendi menfaatini düşünen, hep bana hep bana diyen bir insan var çevrenizde. Yani böyle dikkat etmelisin. İyi niyet bir yere kadardır. İyi niyetin sanki böyle suistimal ediyor. Bunlara dikkat etmelisin. Evet, burada da aynı iş ortamında, aynı iş ortamı bir ortam var. Böyle bir atölye mi, bir bina mı bilemiyorum ama aynı iş ortamında çalışan ama birbirini hem görüp hem görmeyen insanlar. Yani biri seviyordur, biri görüyordur ama diğeri görmüyordur. Vardır ama yoktur. Bunun gibi diyebilirim. Orada böyle bir soğuk rüzgarlar esiyor. Aynı iş ortamında çalışan eşler mi, sevgililer mi bilemiyorum ama soğuk rüzgarlar esiyor. Ama oradaki rüzgarlar bakın üst tarafına bir ay doğmuş, bir şans olacak.
Burada bir konuşma, bir görüşme, bir araya gelme gibi bir şansınız olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bakın burada küçük bir para var ama kapısı da açık. Para gelecek ve gidecek. Yani burada e, hızlı bir şekilde geliyor ve gidiyor. Ama e, daha sonrasında üç tane küçük küçük geliyor. Bunları tutmaya çalışacaksınız. Anladınız mı? O demek ki o ilk gelenle borcunuz, harcın, kiran, faturan o bu halde olacak. Sonrasındakini tutmaya çalışacaksınız. Öyle bir birikim olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada eski yazılar var. Eski yazılar ve kalp var burada. Sanki böyle birisi bir hane, bir de çatı var, bir testi var yalnız. Burada sanki bir, bir şey yapılıp böyle e, yani böyle nasıl söyleyeyim size, bir testi olduğu zaman, testi kırıldığı zaman yuva dağılır, sevgiler dağılır. Birisiyle uğraşan ama bir kişiyle uğraşılıyor. Bakın bir kişiyle uğraşılıyor. Buradaki eski yazılar, o kişi nasıl söyleyeyim size, hemen burada gizli duran bir kadın var. Yani burada bunu yapan bir kadın rahat durmuyor. Yani buradaki inşallah, yani ne diyeyim, böyle şerli işleri yapanlar inşallah hane yuvayı dağıtmasınlar. Allah ıslah etsin diyeyim. Böyle şöyle söyleyeyim yalnız bakın. Bu yaptıran kadın çok yaşlı değil yalnız. Onu söyleyeyim. Yani yaptıran kadın çok yaşlı bir kadın değil. Burada da kuş olmuş, sanki böyle bir haberde bekliyor. Bir haber bekliyor. Yakında bu haberi gider ama burada bir ikiye bölünmüşlük var. Yani burada bir çatıyı ikiye bölüyor. Burada rahat durmuyor. Sanki bu yuva yıkılmış mı desem, anladınız mı? Yeni mi yıkılıyor desem, yani burada bir çatırdama var. Hanenin içi karma karışık. Böyle laflar, sözler, karma karışık tartışmalar gibi bir şeyler var. Yani buradaki yani sanki böyle e, adlarını da görüyorum ama ben küçük tiyolar vereyim size. E, yapılan insanın adının içinde arkadaşlar İ harfi var, Ü harfi var, O harfi var, K harfi var. Yapan insanın içinde, adının içinde E harfi var, S harfi var, M harfi var. Evet, burada şu harfe bakayım. K harfi var arkadaşlar. Bir de K harfi var. Yani gördüklerim bunlar. Bazen diyorsunuz abla gördüğünü söyle. Gördüğüm bunlar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.